Merhaba sevgili gençler, Ufka Yolculuk dokuz Lise Kategorisi yirmi sekiz Mart iki bin yirmi bir'de yapılan deneme sınavımızın yirmi birinci ile kırkıncı sorular arasındaki soruları ve cevapları paylaşacağım. yirmi birinci soru. Bağışıklık sistemi üzerinde doğrudan etkili olan bir vitaminin vücuttaki eksikliği son aylarda dünya gündemini meşgul eden kovid on dokuz hastalığına yakalanma riskini de artırmaktadır. Hem bazı besin çeşitleriyle hem de güneş ışığının direkt cilde temasıyla alınabilen bu vitaminin eksik olmaması için beslenmeye önem verilmeli, güneş ışığından yararlanılmalıdır. Bu vitamin çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Ee, güneş ışığından aldığımız vitamin çeşidi D vitaminidir. Cevabımız C şıkkı olacak. yirmi ikinci soru. Verdiği yaşam için Allah'a şükretmeyi ihmal etmememiz gerekir. Aksi halde nankörlük yapmış oluruz. Hatta öyle ki her nefes için bir değil iki defa şükretmemiz elzemdir. Bu iki teşekkürün biri o nefesi almamıza, diğeri de vermemize izin verdiği içindir. Bu şekilde düşünen bir kimse aynı zamanda aşağıdaki hangi eserin yazarıyla benzer söz söylemiştir? A. Kanunname, B. Bostan ve Gülistan, C. Seyahatname, D. Mesnevi, E. Harname. Ee, böyle düşünen bir kişi Bostan ve Gülistan'ın yazarıyla aynı şekilde düşünmüştür. Cevabımız B şıkkı olacak. yirmi üçüncü soru. Bor, sabun tozu, çamaşır sodası gibi doğal kaynaklardan elde edilen, doğada çözünebilen, parfüm ve katkı maddeleri içermeyen hipoalerjenik, bitkisel bazlı temizlik ürünlerinin tercih edilmesi. Limon tuzu, karbonat ve sirke gibi malzemelerle evde üretilmesi mümkün olan geleneksel ürünlerin bir alternatif olarak değerlendirilmesi, uçucu gazların ve alerji, alerjenik maddelerin daha fazla olduğu kapalı mekanların sık havalandırılması. Verilenlerin ilgili olduğu konu aşağıdakilerden hangisidir? A. Kimyasal kirliliğe karşı alınabilecek tedbirler. B. Alerjenik hastalıkların tedavi yöntemleri. C. Çevre kirlilik türleri. D. Gürültü kirliliği çevre ilişkisi. E. Hava kirliliğinin sağlığa olan etkisi. Burada cevabımız A şıkkı olacak. Kimyasal kirliliğe karşı alınan tedbirler anlatılmıştır. yirmi dördüncü soru. Hava kalitesi yalnız insanlar için değil, diğer canlıların sağlığı açısından da son derece önemlidir. Hava kirliliği dünya üzerindeki pek çok yerleşim yerinde önemli bir sorun olarak görülmektedir. Havanın kirlenmesinde etkili olan temel kirleticiler şöyledir. bir. Fabrika ve sanayi tesisleri. iki. Motorlu araçlar. üç. Isınma amaçlı petrol ve kömür kullanımı. dört. Elektrik üretiminin rüzgar ve güneş enerjisinden sağlanması.
Havanın kirlenmesine neden olan etkenlerle ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? Burada bakıyoruz hangileri doğru? bir, iki ve üçte verilen bilgiler doğru. Cevabımız D şıkkı olacak. yirmi beşinci soru. Pek çok hastalığın tedavisinde çeşitli yöntemler kullanılırken tedaviyi destekleyecek diyet programları da tavsiye edilmektedir. Ancak beslenme programını değiştiren bu uygulamalardan bazıları hastalığın çeşidine göre ömür boyu devam etmesi gerekirken bazıları sürelidir. Hatta bazı diyetlerin gereğinden uzun süre uygulanması yarardan çok zarar verebilir. Örneğin bir diyet türünün gereğinden çok uygulanması vücut kalsiyumun kayıplarını artırıp yaşlılığa bağlı olarak böbrek işlevlerinde azalmalara neden olabilir. Metnin sonunda uzun süreli uygulanmasının zararı anlatılan diyet aşağıdakilerden hangisidir? A. Dukan, B. Paleo, C. Daş, D. Mint, E. Akdeniz diyeti. Bu diyet türü Dukan diyetidir. Cevabımız A şıkkı olacak. yirmi altıncı soru. Olumlu kendilik algısı çocukla saygın bir şekilde iletişimde bulunulması, kendisiyle ilgili duyduğu olumlu sözler ve olumlu şekilde hitap edilmesiyle oluşur. Olumlu benlik algısı, kişinin kendini sevilebilir, kabul edilebilir, yeterli olduğunu algılamasıyla yaşadığı duygudur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi olumlu belgi, benlik algısına sahip bir gencin söyleyeceği ifadelerden olamaz? A. Zayıf yönlerimi güçlendirmeliyim. B. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. C. Güçlü yönlerimin farkındayım. D. Kısa boylu olduğum için sınıfta sıraya girmem. E. Az çalıştığımın farkındayım ve daha çok çalışmalıyım. Burada cevabımız D şıkkı olacak. yirmi yedinci soru. İnsan vücudunun yüzde elli ila yetmişini oluşturmaktadır. Bu nedenle yaşam açısından önemli kabul edilmektedir. Hastalık önleyici ve tedavi edici etkisi ilk defa Çinli bilim adamları tarafından ortaya konmuştur. Günümüzde kanıtlanmış tedavi edici etkisinin olduğu bu konuda yapılan araştırmalarla kanıtlanmıştır. Örnek olarak kalın bağırsak kanseri ve kalp hastalıklarında koruyucu etkileri olduğu görülmüştür. Metinde aşağıdakilerden hangisinin öneminden bahsedilmektedir? A. Yağ, B. Mineral, C. Vitamin, D. Kan, E. Su. Vücu-, İnsan vücudunun yüzde elli ile yetmişini oluşturduğuna göre cevabımız su olacak. E şıkkı. yirmi sekizinci soru. Diş rahatsızlıkları genelde ilk belirti olarak gingivitis adı verilen bir rahatsızlıkla başlar. Erken dönemde oluşan bu belirti dişlerinizde bazı şeylerin yolunda gitmediğinin habercisidir. Bu rahatsızlığın tanımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Diş taşı oluşumu, B. Diş eti iltihabı, C. Diş sinirlerinin bozulması, D. Diş eti kanaması. E. Sağlam dişin sağlan, sallanması. E, buradaki gingivitis adı verilen rahatsızlık diş eti iltihabını kastediyor. Cevabımız B şıkkı olacak. yirmi dokuzuncu soru. Son yıllarda pek çok genç tarafından çokça tüketilen enerji içeceklerinin sağlık üzerinde olumsuz etkileri bulunmaktadır. Özellikle bu içeceklerin içinde bulunan etken bir madde onları tüketenlerin kalp atım hızı ve ritminde düzensizliklere neden olmaktadır. Bazı durumlarda kusma, uyku düzeninin bozulması ve bazı psikiyatrik durumların yaşanmasına neden olmaktadır. Enerji içeceklerin içindeki bu etken madde aşağıdakilerden hangisidir? A. Adenin, B. Timin, C. Kafein, D. Nikotin, E. Melamin. E, bu uyarıcı madde kafeindir. Cevabımız C şıkkı olacak. otuzuncu soru. Yağda çözünen vitaminler içinde özellikle bir grup kanın pıhtılaşmasını önlemesi açısından önemlidir. Bu vitamin lahana, karnabahar, ıspanak gibi sebzelerle yumurta sarısı ve karaciğerde bol miktarda bulunur. Bu vitamin grubu aşağıdakilerden hangisidir? Burada sayılan e, yiyeceklerde bulunan vitamin grubu K vitaminidir. Cevabımız E şıkkı olacak. otuz birinci soru. Laktoz intoleransı günümüzde pek çok insanda görülmekte olan bir sağlık durumudur. Bu kimselerin satın aldıkları ürünün üzerindeki uyarılara dikkat etmeleri sağlıklarının bozulmaması açısından önemlidir. Bu uyarı aşağıdakilerden hangisidir? A. Süt ve süt ürünleri içerir. B. Hayvansal yağ ve türevleri içerir. C. Eser miktarda fıstık içermektedir. D. Yumurtadan elde edilmiş maddeler bulunur. E. Gluten içermektedir. Cevabımız A olacak. Süt ve süt ürünleri içerir. otuz ikinci soru. Ramazan ayı oruç ibadeti ile birlikte insanların beslenme alışkanlıklarının değiştiği özel bir aydır. Bu ayın manevi hazzının mide ve bağırsak rahatsızlıkları ile kaçmaması için bazı tedbirlerin alınması gerekir. Örneğin sindirim sisteminin sağlıklı çalışması ve kan şekerinin düzenlenmesi için iftardan hemen sonra verilen metin aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? A. En az bir buçuk litre su içilmelidir. B. Sade soda tüketilmelidir. C. Çay içmeye hemen başlanmalıdır. D. Kahveyi sade değil sütle içmek gerekir. E. Hafif yürüyüşler yapılması etkilidir. Bu metin E şıkkı yani hafif yürüyüşler yapılması etkilidirle tamamlanmalıdır. Cevabımız E olacak.
otuz üçüncü soru. Vücudun kendisine yabancı olan ve zarar vermeye çalışan mikroorganizma, bakteri, virüs, mantar, alerjen, polen, hayvan tüyü, ev tozu ve benzeri ve kanser hücreleri gibi maddeleri tanıyarak etkisiz hale getirme ve veya yok etme yeteneğidir. Tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Sindirim, B. Bağışıklık, C. Gingivitis, D. Endokrin, E. Hormonal denge. Ee, bu tanım bağışıklıktır. Cevabımız B şıkkı olacak. otuz dördüncü soru. Canlı aşılar hastalığa neden olan virüsün ya da bakterinin özel koşullarda zayıflatılmasıyla üretilir. Bu şekilde elde edilen aşıdaki mikrop bağışıklık yanıtı oluşturur ama hastalık yapmaz. Bu aşılar genellikle bir enjeksiyon yardımıyla yapılırken içlerden biri ise ağızdan damlatılarak yapılmaktadır. Ağızdan damla ile yapılan bu aşı aşağıdakilerden hangisidir? A. B C G, B. Kızamık, C. Kabakulak, D. Çocuk felci, E. Tetanos. Ağızdan yapılan bu aşı çocuk felci aşısıdır. Cevabımız D şıkkı olacak. otuz beşinci soru. Çocuk ve gençlerde günümüzde sıkça rastlanan rahatsızlıklardan biri de alerjik deri rahatsızlıklarıdır. Bazı alerjiler bebeklikten başlayıp çocukluk ve ergenlik çağına kadar gelebilir. Bazen alerji türlerinden alerjiye neden olan etkene bir defa temas etmek yeterliyken bazı türlerde tekrarlayan temas alerjiye neden olabilir. Alerjik belirti görüldüğünde nasıl müdahale edilmesi gerektiği ile ilgili temel bazı kurallar bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu kurallar arasında yer almaz? A. Temas noktasını su ile yıkamak. B. Alerji yapan madde ile teması kesmek. C. Nemlendirici ve sakinleştirici krem kullanmak. D. Kaşıntı şiddetli ve esmerleşme varsa doktora gitmek. E. Açık havaya çıkarak güneş ile temas etmek. E, alerji durumunda güneşe çıkmamak gerekiyor. Cevabımız E şıkkı olacak. otuz altıncı soru. Ellerimiz farklı mikroorganizma kolonilerinden oluşan normal floraya sahip olan beden bölümlerimizin başında gelir. Ancak kirli yüzeylere temas ettiğimizde bu normal flora dışında başka mikroorganizmalar da ellerimiz üzerine yerleşir. Böylece ellerimiz hastalık kaynağı olabilir. Başka dışkı ve ağız yoluyla bulaşan hastalıklar olmak üzere bazı deri ve göz hastalıklarının el yıkama ile önemli oranda önlenebildiği gösterilmiştir. Bu tür hastalıklara karşı el yıkama ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
A. Eller en az yirmi otuz saniye boyunca yıkanmalıdır. B. Tuvaletten önce ve sonra eller mutlaka yıkanmalıdır. C. Dışarıdan eve gelince su ve sabunla özellikle tırnak dipleri de yıkanmalıdır. D. Yıkanması sırasında parmak araları ve kıvrımlı bölgeler özellikle temizlenmelidir. E. Ellerin her yıkanmasında özel katkılı dezenfektanlar kullanılmalıdır. Burada gerekli olmayan şık E şıkkı. Her defasında özel dezenfektana gerek yoktur. otuz yedinci soru. Tükettiğimiz besin türlerinden biri de meyve suyu olarak nitelenen içecek grubudur. Kendi içinde dört ana çeşide ayrılan bu içecek türündeki bir bölümün içinde aslında doğrudan meyve suyu bile bulunmaz. İçinde meyvenin koku ve tadının olmasını sağlamak için katkı maddesi bulunur. Bu içecek türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Meyveli içecekler. B. Meyve aromalı içecekler. C. Meyve nektarı. D. Meyve konsantresi. E. Meyve püresi. Meyve aromalı içeceklerin içinde meyve suyu bulunmamaktadır. Cevabımız B şıkkı olacak. otuz sekizinci soru. Doğru soluk alıp verme hayati önem taşıyan konulardandır. Bunun için doğru solunumun kurallarını bilmek ve bunlara uygun davranmak önemlidir. Doğru solunum kuralları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Diyafram kullanılarak yapılmalıdır. B. Sessiz nefes alıp verilmelidir. C. Tüm akciğer kapasitesi kullanılmalıdır. D. Dakikada alınan nefes sayısı en az otuz olmalıdır. E. Solunum için doğru bir duruş edinilmelidir. Cevabımız D şıkkı olacak. otuz dokuzuncu sorumuz. Ey iman edenler! Aklı örten içki ve benzeri şeyler, kumar, dikili taşlar ve fal okları ancak şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Şeytan içki ve kumarla ancak aranızda düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçiyor musunuz? Verilen ayette içki ve kumarla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? A. Kolay para elde etme yolları olduklarına. B. Sürekli engellik haline yol açabileceklerine. C. Bireysel ve toplumsal sorunlara neden olduklarına. D. Bağımlılığı terk etmenin kişiye göre değiştiğine. E. İbadetlere sarılarak onlardan kurtulunabileceğine. Cevabımız C şıkkı olacak. Bireysel ve toplumsal sorunlara neden olduklarına. kırkıncı ve bu bölümün de son sorusu. Önce soruyu okuyalım. Fast food diye adlandırılan yiyeceklerin sağlıklı olmamasının nedenleri ile ilgili yukarıda verilenlerden hangisi veya hangileri yanlıştır?
bir. İçlerinde yüksek miktarda hayvansal yağ, tuz, şeker ve katkı maddesi vardır. iki. Protein ve karbonhidrat düzeyleri düşüktür. üç. Vitamin ve mineral açısından fakirdir. dört. Kalorinin daha yavaş alınmasına neden olur. Burada yanlış olan seçenek sorulmuş. Yanlış olan seçeneğimiz yalnız dört. Kalorinin daha yavaş alınmasına neden olur. Bu bilgi yanlıştır. Cevabımız B şıkkı olacak. Burada denememizin cevap anahtarını tekrar sizlere paylaştım. Bundan sonra son bölümdeki sorularla birlikte olmak üzere hepinize iyi çalışmalar.